Ay Allah aşkına Kezban. İçimiz dışımız kahve oldu vallahi, bayılacağız şimdi hepimiz, götür şunu. Of. Azade. Yiyecek bir şeyler hazırlasınlar. Sen de zorla kendini, iki lokma bir şey girsin midene. Bak senin güçlü olman lazım şimdi. Kezban! Kezban, yiyecek bir şeyler hazırlayın.
Kezban, şimdi karın doyurma zamanı değil.
Ya komutanım Allah aşkına ya. Yok mu bir haber ya benim kardeşimden? Bu adam yer yarıldı yerin içine mi girdi? Allah aşkına bir adam bulamıyor musunuz?
İhsan Bahtiyar dışarıdaymış. Onunla biraz görüşeceğim. Burayla sen ilgilen olur mu?
Tamam abi tamam. Tamam koçum tamam. Tamam oğlum. Bulacağız. Tamam.
İlahi adaletin zaman aşımı yok işte. Elbet bir gün tecelli ediyor. Kimi duasını, kimi bedduasını yaşıyor.
Ne oldu Bahtiyar? Kötü bir şey mi var?
Ağzından yel alsın Adnan Bey'im. Evlat böyle beklenmez. Güzel düşün. Arıyorlar hala. Bulacaklar evelallah.
İnşallah.
Aklım Hande'de kaldı. Keşke haber verseydik, uyandırsaydık kızı. Yalnız başına kaldı evde.
Ya kızını mı alıp getirseydik konağa Allah aşkına? Şu böreği verip çıkacağız ya. Bak gözünü seveyim içeride çok kalma. O Azade'nin nemrut suratına dayanamıyorum ha.
Allah aşkına Hüseyin, insanlar evlat acısı derdinde, sen neyin derdindesin acaba?
Ee, yukarıda Allah büyük. Benim kızım canını yaktılar. Hey kurban oldum Allah'ım ya.
Allah'ını seversen abuk sabuk konuşma içeri girdiğimizde de biraz çeneni tut.
Hadi hadi hadi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba. Var mı bir haber?
Hala bir haber yok. Bekliyoruz.
Allah evladınızı size bağışlasın. İnşallah en kısa sürede bulursunuz Ferit.
Sağ olun. İnşallah. Teşekkür ederim.
Ya bulunur tabii. Niye bulunmasın koca adam? Daha önce de yapmıştı. Canı sıkılmıştır. Kafasını dinlemeye gitmiştir. Çıkar gelir ya, merak etmeyin.
Hadi Hüseyin, hadi.
Sen gir.
İnşallah öyledir Hüseyin. İnşallah dediğin gibidir.
Ya tabii öyledir ya. Sancakzadelerin düşmanı mı var? Onları herkes sever, sayar.
Biz de öyle diyoruz da kimsenin işini bilmiyoruz ki.
E, o da doğru.
Kader. Canım, canım. Kader. Ama yapma böyle. Sana böyle koyuvermek yakışıyor mu hiç? Ha? Sen güçlü bir kadınsın. Gör bak Ferit çıkıp gelecek sapasağlam. Hadi ama ne olursun bak dik dur. Ferit geldiğinde anasını böyle boynu bükük mü görsün Azade?
Anaların boynu çocukların karşısında kıldan incedir Zümrüt. Benim gözümün nuru. Sağ mı ölü mü bilmez. Nasıl dik durayım? Nasıl?
Yapma ne olursun. Yapma.
Kezban abla! Kezban abla! Ferit en çok hangi yemeği sever? Bilmiyor olamazsın Kezban abla. Ferit en çok neyi sever? Ona yemek yapacağım. Gelecek çünkü. Gelecek biliyorum.
Kuru biber dolmasını çok sever Ferit Bey.
Ayten bana domatesle soğan çıkarır mısın? Hadi Ayten hadi.
Kızım, acaba şimdi yapmasan mı? Kayınvaliden kızarsa ortalık iyice karışır.
Kezban abla sen pirinci ayıklar mısın? Kalp Yarası A T V'de.